Demir mi çağırır məni? O yemin mənə meydan oxuyursan ay? Eşitmişəm məmə meydan oxursan qardaş. Yo mən o gələt eləmərəm. Mən o gələt eləmərəm. 10 min nəfəri gördü burada. 10 <laughs> min nəfərdən ziyadə bax hər kəsə demişəm sənə dedim. Məni bilmirəm niyə? Mənim məsəl 5000 izləyicim yoxdur, 20 min izləyicim yoxdur. Ey burax onları 1000 izləyicim yoxdur. Məni niyə bu kadar çok sevirlər ki, gəlib mənim yayınıma nələrsə atıflar, ona göre bir haftada 30 izleyiciden yukarıyı görə bilmirik. Bax, maksimum pik yaptığımız bizim bir haftada izleyici sayısı 50-dir. 50-nin üstünü Emir, şu an sana desem ki, yayının 500 üstü olacak. Manala yo, say. Yok yok onu bak senden şimdi bak senden e, gelecekler. Bir dakika bir dakika. Yok bak dergi. bir dakika. Ben dedim de senden gelecekler ha. O sağ olsunlar. Ama normalde mesela ben yayın elidir ama normalde mesela bizde 100 200 300 mesela böyle izleyicimiz olur evet. da 200 300 arası. Sen olmasan da evet. Şimdi evet. deyirəm son zamanlarda bir haftadır ki en yüksek benim yayınım 50 kişiyi görür. Ha, şimdi ben onu düzeldeceğim bilirsin mi niye? Çünkü yayının bir anda yükselip tıklaması yükselende o ömürlü düzelecek ve ben tabi ki de bunu karşılıksız elemerem. Mene yeni ilde ne alarsan yayının 500 olacak şimdi 500. E, Elə de deyir ki bilmem yayınım ilk defa 500 olacak. <laughs> Bir də beş söyləsən. Nalasan mənə yeni ildə də görüm. Mən uşa sənə hədiyyə almışam. Sən xəbərin var ondan. Deyin Allah. Ha. Sən almışsan? Ha, ben de almışam. Ben bugün gratis'e gitmiştim sana hediye almaktan önce. Gratis'te bana ne almışsan? Bana makyaj almışsan gidip gratis'te. Ne alakası var? Gratis'te o olan için bakımlar da var. Sadece kız için yok. Ha, için. ya şimdi Ben bakım zaten istemiyorum. Ben ne bakmayayım. Kulak atma. Ben ne almışsan? Ben almışam sana ama. Ben de şu almışam. göster görüm. Sürprizdir, sürpriz. Göster, sen göstermem, sen göstermem ne aldığımı. Sen bana oradan öz eşyalarımı göstereceksin. Yo. Yaxşı, ne aldığını göster. Ben eşyamı göstereceğim. Ben bilmirəm ki. Aha, bak de. almışam, <laughs> <laughs> almışam. Ne, ne istiyorsun? Yalan danışma. Öyle ben niye da... yalan danışam? de. Ay özünə taxmısdır onu, görmüsən? Ay bu mən bunu özüm taxmamışdım. Bu sarı, sarıyı özümə nə taxıram? Məndə ki başda. İstəmirəm, istəmirəm. Canlar 37 gür lazımdır, çət. 5 qatı gəlir, 5 qatı gəlir. 37 gürü tamamlasaq 5 qatıdır. Nə etsən 5 qat qal bax bundan. Ki tamamlıya bilmədik, uzus. Öz görevini tamamlaya bilmədik. Sən də tamamlımamazlıq. Canlar bu ekranın üzü. Həç paralel nə? Oy yakışık Tayhanım sen ne tersen gaga ayga seni gagalara parsın ay Tayhan sen hardasın ay. <laughs> salam brat aleykum salam brat. <laughs> Palyaçolara döndüm bu ne de biraz çok mu sürdüm acaba? Geldi yayınımız ha. Ay bak hakikaten diyelim 5 gündür bir haftadır yayınımız çok pis gündedir. çok ya, ya, pis gündedir. Bak ne bir dakika azalt görün. Ha. Şimdi yayının ne oldu? 330 500 olsa mana alarsan. Hayır, gene derim. Mənim ya, yayımım iftəfən 500 görür elə dedi erkək. Ha 3 gündür görmür də indi görsən alarsan. Nəçnə? Bir ağzımdan bir şey çıxarda bilmədim az bunu. Nə məni alarsan yeni ildə? Nəçnə? Nə nə demir alda nə olar? Furqan mana alacaq yeni ildə. A Furqan səni heç yalsın ki sən mal, mən sənin bacınam. Oğudayım mən almalı. Yaxşı, o sənə alsın, sən də mal. Ha, yaxşı. Söz mü? Hmm. Sən bilsən, bacın hediyeleri çok sevir. Hamı mənə hediye alsın, ne olur? Şey de, mesela... kargo var da buradan. Eee, bu. Peki. Ben bu? daha uzun, ne istiyorsan. Ne? şey Kargo. e, onsuz da ben indi şeye gitmek istiyorum. Gidip orada kusam yaşay e, güller zatlar var oradan toplayıp kargoya e, kargoyu koyup göndereceğim sana. Toplayız. Ben ağarız mı? Gül olan şey. Ay gülün kışta gülün kıymet ne kadar senin hiç haberin var. He o Adam gülü. Adamı kerizliyleri. Sen o gülü toplayıp gönderene kadar kül olar. Kül ne gülü? kül olmaz işte kurumuş gül olacak daha. Daha da böyle güzel görüntüsü güzel olacak. Son çayını yaparsın. İstəmirəm. Daha onlar həm eklant qoya bilərimiz zəhmət olmasa. Həm eklant qoyarsan, nə olar? Nə göndərəm amma mən mə, mə nə göndərəm? Mən görəsən nəyim? Nə göndərəsən bənd... nə göndərəm? Mən A Əmir bax bu sənin aldığın altındır. Hə, nə istəsən nə göndərəm. Ə Əmir bax bu sənin aldığın altındır. Və ba, hədiyyə eləmişəm də gör nə istəsən. Emir bak bu senin aldığın altındı. Bu da Sevinc'in aldığı küpedi. Bu ikisi birbirinden uyumludur. Çünkü aynı firmanın siz ferginde olmadan mene komplek düzeltmişsiniz. Şimdi bunun bilekliği eksik demir. Ee, sesin gelmiyor. Ne diyorsun? Oha gel ki bir telefon pis günde sesin gelmiyor. <laughs> <laughs> Doğaya baksana telefonuma bak. Telef Aynen yeter göstereyim telefonu. Telefonu? Ay, telefonum niyə görüm. Hə, dur. E Telefonu o gün mən salmışam. Həqiqətən telefonun arxa hissəsi tamamilə qırıq-qırıq olub. Nə deyirdin? De səsin gəlmədi. Seyran, necəsən? Yaxşiyam, yaxşiyam. Sən necəsən? Nə edirsən? Nə deyirdin? Nə deyirdin? Sevinç nə alıb deyirdin? Nə alıb sevinç ki sən, hə? Bu sevincin mənə doğum günü fəydiyəsi. Hə, yeah, nə gözəl, nə gözəl. Allah sevinci min qatını versin. Sağ olsun. Təşəkkür. Keçən il Antalyada olanda mən almışdım. Sən də bunu dəyündə mənə taxtın. Yəni biz canlar bir-birindən xəbərsiz eyni sirmanın, yəni bunla bu komplektdə əslində bir-birinə qarşısız alıblar. İndi bunun biləkliyi əksikdirmi? Biləkliyi. Doğunursan, he? Donur, donur, donur. Değil öz öz yayınını dondurtturdu gördün mü? Ay ay ben... o donur, donur, donur. Ay, ay bir oyun yıkılmasın donur da. Don. <laughs> Cemaat herkes yazır ki donur diye. Ne der ce, ne der anlamıyorum. Üstünü e. kalın giy <laughs> de kalın giy donmayacak. Ha yok <laughs> ge kalın ha kalındı kalındı. Düşünmüşüm bir şey sen sor bana yazarsın ya onu ben başa düşmüyorum. Yazarım yazarım hiç yazarsın. yazarsın. Hiç merak etme. Yazacağım hatta fotoğrafını bile atacağım emeğe. <laughs> oh, abla burada sen mi? Abla hoş gelmişsin, hoş gelmişsin. <laughs> abla öyle deme, mi? Gülesim gelir abla. <laughs> şey ablayı gülürdüm ya. Şey. Gül emir gül. Gül ha. emir daha çok gülersen gül. Sür, gül gül. <laughs> Merhaba <laughs> <laughs> abi hoş geldin. Canlar bana evet. ekran tıklayabilir misin zahmet olmasa? Abi hoş geldin ne <laughs> abi. Bu palyaçolara döndüm. Bu ne ben ni gıf kırmızı oldum. Aslında ben bunu ö, pembe rengi yani bu kadar tonu vereceğini fikirleşmedim canlar. Dedim pembe alt tonlu olarda da biraz kızardar ama bu kadar beklemedim. Valla bu niye böyle pembe oldu? Valla palyaçolara benzedim. Bu ne böyle? <laughs> Ey 38 gül canlar. 38 gül var mə 38 gül xız görevini tamamlaq. 38 gül. Çet. Canlar, bu ruj Flormarındır. Mən rujlarımın hepsi bu konturlar hamısı şeydəndir. <coughs> Flormardandır lipliner. Bilirsinizmi bu rəngi məndə yox idi ində aldım amma hələ tam sürmədim. Hə. Burada nəsi yazılırdı birdən çət yoxu çıxdı. Nə el oldu görəsən? Çünki Evet 38 gün lazımdı. Çünkü yorumlar bağladınız. Yo bağlamam. çıktı yorum görünmür. <laughs> Yalan Ne yapayım Ne, ne yayının ne? Yayının ne çaldı yayının? 339. Canlar Emir'in yayınını 500 e eleyebilirsiniz mi? Bana altın bileklik alacağım. ne bir ne? <laughs> Nerede? Ay yo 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 sağ ol sağ ol gentilmen sağ ol sağ ol sağ ol. Sağ ol ay gentilmen sağ ol teşekkürler var olsan. Kesene bereket kes. <laughs> Mücize teşekkür edirem. <laughs> İç təşəkkürə qalandı gördünüz nə təşəkkür te elədi donmadan. Gördün. Sağ ol Allah binə təvəzzü versin abim təşəkkür olasın. Təşəkkür olasan. Təşəkkür olasan. Bu yeni sözdür. E, güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol canlar. Canlar gelirler. Koyma. ham ekran tıklasın. Hamı. Bu arada Furki'nin telefonundan açmışam yayını. Bu öz telefonum değil. Benim telefonum burada da. şarjı yok idi diye Furki'nin Furki, nin, Furki nin açmışam. Ve Furki TikTok'u yenilediği için benim TikTok'um otomatikmen yenilendi. Mücahit abi hoş geldin. bak kendine. Bilek, bilek de ne de bilek değil de. bilek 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 bileklik, bileklik. bilek de canlar? bilek bileklik, de? De. bilek bilek de bilek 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 Neden benim bilek bilek Canlar eldivenimiz adımız var mı? Ay görünmür, ey, görünmür. Tunel deyəməyə bilmirəm. Ay mən telefonum pis gündədir canlar. Bax göstərədiblərəm. Mən elə bilirsiniz yalan danışıram? Ay mən yalan danışmıram. Buna bax, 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 bax telefonuma bax. O gün 40 qırğı elədim telefonumu. Yeri bax, bax burası qırıldı. Bax sonra bax burası da qırıldı. Hər tərəf qırıldı. Ona görə donur, donur. Bax, bax. Nə məri? Yaxşı bu tərəfi də qırıldı. Əmir yaxşıda, Əmir, ürəyim ağrıdır. Ay, eşitmirəm də, mənə inanmırlar, eşitmirəm eşidir. Yayının neçə olubdu yayının? 490. Çəkirəm kartdan. Yayına ne? 600 600 yalan danışma. 501 gösteririm gösterir ben de valla 520 oldu indi. Blue. Ben blue ne blue fly, çok teşekkür ederim mucize Blue adına Mehmet Rau. Çok sağ olun. Cacıyorum, cacıyorum. 2-0 Demir, 2-0 yenilirse. Nare iki oldun ay. <laughs> <laughs> ne oldu? <laughs> demem sen düzelmedin. Boğazım ağrıyor. Nöbet düzelmedin sen? Ee, Niye? Bediyetin düzelmiş hem Bu Boğazım öksürüğüm arada bir gelir. Yoksa hastalığım yoktu. Sonlar hmm. <laughs> nece beğendiniz? Aydın mısın? Allah'ım. Gel bele ben e, telefonum haraptı da Fur Furkan'a da telefon alsın. <laughs> ha ne oldu? Sesin mi gitti? Dondun mu? Dondun mu? Dondun mu? Donmuşum. ha? Ha? Furki Furki bir de Gürcistan'a gelmez. <laughs> diğer Gürcistan'ın yolunu unutmuş ha. Ha. He. He, vallahi. Yo niye? Yo ama gelesidir daha bir defa. Ben onda bunu o momenti salacağım. Sen gelip de ben telefon al getir. Görün ne de edeceğim. Bu ne de öldüm. Canlar tıklayabilir miyim hadi? Canlar dudak kalemin numarası Flormar'ın 246. Lip liner 246. Beğeneceksiniz. 36 gül lazım Tayhanım. Selay, çok çok olun chat 36 gül. Kimde var gül atmırsa Allah belasını. Canlar 36 gül. Blue. Blue, teşekkür ederim. Getti gitti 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 herden birer gülle de her birer gül. Bayta Zehra ne dersen ay Zehra. <laughs> <laughs> Alo. Gence. Işık. Ayhan. Çattık çattık çattık. Balo, Balo çok sağ ol. Canlar 20 saniyemiz var kız görevini tamamlamak için. Haydi ışığı yandırsam mı acaba? 1 saniye tripodu getirdim ama. Bu da çok gözümü yandırdı. Böyle daha yaş değil. Da Yok valla üzüm daha çok kızardı böyle. Hemra Halilova. Halilova geçeyip bayağıdan burada da. Canlar ay bulu. Ay bulu sende bir tane eldiven var. Baş gelsin eldiven ay bulu. Baş gelsin eldiveni nağayırsan. Nağayırsan baş gelsin eldiveni gelecekler. Koyma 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 koyma. Koyma gelecekler. Koyma koyma. Ben işte bu. Koyma koyma. Bastır. Gentleman Blue, blue, blue. Sən azmən atmaq bilmirsən məy blue. Bə 10 leveldir. Blue hədiyə yerinə tıkla. Aşağıda özəlin yanında kutucuq var. O kutucuğa tıkla. Orda eldivən var. Sən mənə hədiyyə atdığın üçün sənə eldivən gəldi. O eldivəni mənə at. Mən ha? Dərbsəm buraya gəlmə keçər ki, demək çət əmərə gizənlər geri gəlin. Geri gəl. <laughs> gəlin, geri gəls. Unutdunmu demə, geri gəlin. Lyon teşekkür ederim Lyon. Canlar eldiven atmanı da. Canlar eldiven de atmasını bilmirdi Blue ama öğrendi çok şükür. Biraz eldiven de mi tamamdır. One thread. Geçenkti, geçenkti, geçenkti. Öndeyik. Tıklasak da öndeyik. Ha mı 200 CK. Eldiven yoktu. Valla bilmirəm. Bilmirəm. Xəbərim yoktu. Qaranlıq var. Ed Son videomuz nasıl canlar? Son videomuz nasıl ama ölmüş gülmekten çekene geder. O videoyu çekene geder var ya. Bey ne geder gülmüş ya Allah ne geder gülmüş. Adlar. Blue. Blue. You are blue. I am yellow. I am red. I am. I am gari, I am, I am black, I am black girl. Black. 30 saniye gireriz chat, 30 saniye gireriz. Ya Allah bismillah. Hazırsan mı? Göründük aynen ağırca. Çok mu zeka? Yalnız son 10 saniye, ham ekranı tıklarsın. Hahmet dans klasım, goyma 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 goyma. James Hillman, James Hillman, James Hillman, James Hillman, James Hillman. bu. Hillman, James Hillman abi. Sen niye öyle yaptın? Yemin ederim var ya yüreğim başım gitti. Böyle bir sen ama yapmayasın böyle bir şeyler oldu. Adam attı, durdu, bir düşündü sonra tekrardan attı. Emir. He. Emir. sen Allah o göster gösterdi. Yaman özlemişim. bakım Gör, gö <laughs> gör. Yok yok. sonra gösteririm. Sonra gösteririm. Sen mi he? Yani ben böyle diyeyim sana yani farz etkinen ki bir otakta vay menem vay o bir otakta üç tane camıştı. Yani böyle be, bir e, şey anlayın. Emir gözme yuxu girmez Emir. El deme ne olur? O kadar pis ora. Yo yo o kadar pis değil. Sadece yani sen bu tarafa bak yine bak bu taraf göşehtir ne güzeldi bak her şey sergeli. Zaten orayı sırf yayın açtığın üçün temizlemesen eminim. Yüzde yüz eminim. Yo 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 yaxşı da her yer beledir. Bax burayı ne tere görürsən her yerde beledir onu bilginen. Hiç inandırıcı so. sen. Ama ne sen şey? burayı gördün. Bax burayı gördün yetir dersin. Bax yaxşı zarifat edelim sıra da abart ginen. Ala bax bax. Bax perdeye bax ginen perde. Bax burada perde. Aha. bak. bax perdeye bax. Bax bu, burada perde. Bax böyle çevirdim buralarda perde. Bax aha. Görürsən mi? Aa, her yer perde gördün de. Ya yani ben şimdi bir zarfa teyledim de, şimdi sen onu ciddi almaya ihtiyaç yoktu. Gösterdim mi <laughs> gösterdim de. Ne varım gene? <laughs> Perdem için de Allah razı olsun. Bu gösterdim de, şu da. da. Gel, ne istersen. Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, perde. Yani sen Burada bura ne cadı, perde ne cadı, her tarafı böyle olasıydı da. Yani buna <laughs> ihtiyaç yoktu. Yayının ortasında cemaat ev turu elemeyek Bu ucu düzgün değil. Düz değil düz değil. Tayhanım, canımsın Tayhanım, centilmen abim. Teşekkürler. Her <laughs> bir kez chat. Chat 24 gül lazımdı. Kim de varsa atmırsa bel olsun. Canlar 24 tane gül canlar. 24 tane gül. Ben gözümün önüne geldi o evin halı şu an. Ay, ben, şey. ne diyorum ki yalan mı diyorum? Chat'in PK ettiğimiz yerde ev lazım. Ev tel <laughs> gösteririm ben. Yayından sonra Whatsapp'a gir. Ben seni görüntülü geliyorum. Ay hiç ne yok. Ne gösteririm ben buna? Hiç a, normal mi? Daha a, bak Bak her yer, şim, her yer düzgündü, her yer geçeydi, her şey yakışıdı. Emir sen bu de dergi de kamera yok, e özünü sen sağa sola. Ha yo yo gösteririm, daha her yer gösteririm. Ne varsa Baba orayı temizliyor, baba orayı temizliyor, görsen. Yo yo yo. Görsen orayı sen. Ay yo bu, bu, bunu götürürdüm. Dün ben burnumu silmiştim. Yadından çıkıp yerinde düşmüştü. Onu götürürdüm. Bakım ona. Hiç ne değil bir şey. Bakım ona. Ay hiç ne değil kağızdı kağız. Emir bakım ona. Kağızdı da burnumu silip yere yadından çıktı bir yere düşüp düş. Onu götürürdüm. Emir o tuvalette olmalı. O, onun orada ne işi var? Hey, evet, ekranlar tıklasan. Ha, var, o öndedler, o ekran tıklayır, ekran e, Canlar ekran tıklayır, tıklamamız yükselir, kadanız alarım. Ha, e, başka ne inirsiniz canlar, ne var ne yok, yakışır mı her şey? Gördünüz de, gördük. Ee, sağ olun, sağ olun, siz de cansınız, teşekkür ederim. Bu da çok büyük ihtimal, eldivenimiz, zadımız olabilir, her an her şey olabilir. <laughs> Blue. Bulu çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Büyük İskender çok teşekkür ederim. Adına an çok sağ ol. <gülüyor> <gülüyor> sağ ol. sağ ol, sağ, ol, sağ ol. Teşekkürler. Canlar bu arada 1 milyon tıklama için çok teşekkür ederim. Sıralamada 15 dayı. Hefteli sıralamada 15 dayı. Helal olsun. Vay bu ne Gel lan. Ala gelsene. Hiç gel lan buraya. Bu, Şeye girsene Emre. E, gelsen, <laughs> e ga, bir şey var. Onu tut lif gel lan. O ne demiş? Şeydi. O o gün değil Çorap de, unutmuşum. Burda unutmuşum. Aparım otağı koy. <laughs> <laughs> <Evet. gülüyor> Yok ey yo yo o gün çıkarttım çorabı unutmuşam burada teptezi tezi gülü iyi gelir gül iyi gel deli sen sen senin corabından ömür boyu çürümüş gülün iyi gelir ay yo yo iyi, iyi gel deli sen iyi de iyiydi az ömrümde Emir'in corabı gibi biri iyi görmemişim ele biri iyi yoktu dünyada ay yok çet eldivene basmadan sen beş katı <laughs> Gentilmendir <laughs> adı bu! Gentilmendir! <laughs> Vay ma! 15 saniye, <laughs> eldiven basmadasın <basınlaşan> 5 <beş> katı! <laughs> Vay ma! Söyle yapmaya devam et! Hoppa! Gentilmen! Bu iki İskender tam 100 puan eksikti! Aaaa! 100 puan eksikti! <laughs> abi gelelim diyorsan yanlış anlama. Yani <laughs> çok sağ ol diyorum abi. <laughs> sağ ol abi yani e, dur ben tanıştıkça batıram. her ne teşekkürler abim sağ ol sağ ol. Teşekkür ederim. Var olasın abi Allah bin kat emezini versin. Teşekkürler. Dur konuştukça batıram. <laughs> <laughs> sen göreceksin Emir. Sen göreceksin. Gel görün. Gel görün. Ne, neyi göreceğim? Ne olur? <laughs> birinin üstüne beşin o. Bak orada chatte birinin üstüne beşin koyup gaz verirler. Ne <laughs> <laughs> <Ev> zehreni. <laughs> Bu eldiven nereden çıktı Guru, Bizim eldivenimiz mi var idi? Ay kardeş, ay Mehmet. Ay Mehmet. Ay kardeş PK açar açmaz eldiven atılmaz. Ay kardeş. Sakaryalı, Sakaryalı tutturdun. Canlar boşa gitmesin eldiveni de yerlendireyim. Sakaryalı yine tutturdun. Bey Sakarya iki tane kalp attı ikisi de tuttu. Üçüncüsü tutmadı. Büyük İskender Sakaryalı ikisi tuttu helal olsun sana. Helal olsun nasıl tutturdun iş bilmiyorum üst üste. Valla. Başı düşünüyorum yeter, bağlı sen ne ter ballı adamsın da. Sen ne varsan. TikTok yayına girmeden önce birinin telefonu okuma okumam yaparsan ne varsan. Bulu, bulu çok teşekkür ederim canlar. Herkes ekran tıklayabilir mi? Ay zarfat bir yana o e, corabin çıkarttım ya ayağımdan. Ev yakışık temizdi. Gentilmen vs 6000 adam olma. <laughs> ee, evet arkadaşlar e, bildiğiniz gibi canlarım benim. E, benim hem sifetimin önünde həm arxasında həm dünyanın hər ucunda, bucağında gözüm var və şu an bunu sizə qanıtlayacam canlarım mənim. Hər kəs iyi izlesin. Emrin bana yaptığı bu trol, trollama istadı məni yalandan qaza gətirdi. Aldığım istiqbaratlara görə canlar Nə gardaş, yaxşı elədin canım, çox soğudum. Canım, bu şək getmə, mən də görəndim. Nə oldu? Həni cama şeyi də üç tənə camış. Nə oldu? Niyə məni qorxudursan? Tərtəmiz də otağım. Hıh! Məni qorxudur yalandan. Nə oldu? Mən, mən nəyəm bilirsən? Mən yer altındayım. Dayan, kar üstünde gezip de izini koymayanlardan Bak. Kar üstünde gezip izini koymayanlardan. Bak, bak odada ne gezir? Bak, ben odada bununla dururum. Görürsen yeğilim atıram, yeğilim atıram, yeğilim atıram. He? Emir o tuvalette olmalıdır, tuvalette. Onun orada ne işi var? Yok he bak, şimdi bundan bir denedir da. Tuvalete gidende tuvalete bağırırım. Otağa gelende otağa getiririm ki yediklerimi direkt atım çöpe gitmeye üşenirim. Ha. Oraya giden de oraya yaparım, buraya gelende buraya getiririm. Şimdi burada kola içirim yayının ortasında bak belki kola içirim Belki bir abur cubur yerim direkt buradan atırım oraya. Demir şu an... İçimden tek bir soru demek gelir sana. Tek ne? bir soru. Ya zarfa değilim, zarfa değilim. Boş boş tanışmayın, boş boş tanışmayın. Ne demek istediğimi ha mı başa düştü? Ha mı başa düştü? Canlar, yok, ben şimdi burada zarfa değilim, bunu da eleyelim. ben şey değilim, o kadar e, pis bir insan değilim. <laughs> Mən adı burada heç <laughs> bir bax görmür nə gəşə şey, çıxarır yemin edirəm damat kimi gelmirəm bax altda qara bu uh, üstdən belə ay mən yayını açarkən belə normal yayın açan evin piskinə salacağam hər nəsə ağzımızın söhbəti tutur kedidir <laughs> nə tərəş gəldincə ola hər kəs bir ekranı tıklay bilər misiniz zəhmət olmasa ay yox mən bilirsiniz ki mən taniya taniyə rolusdur mən birinin üstə beşinin ofisi sadəcə sizləri güldürmək üçün eləyirəm amma normalda məni elə deyə bilm hətta mənim belə danışış tərzi belə bu deyil Normalde ele değil. O mahni azalt. Normalde ele değil canlar. Normalde Emir asla yattığı yerde yemek yemez. Asla yatağın ha. Asla yatağının bir ucunda abur cubur kağıtlar, bir ucunda muz kabuğu, bir ucunda tabak, bir ucunda ha. bardak olmaz. Asla ha. öyle biri değil. Yalnız son 18 saniyede evet. eldivenimiz var. Evet. Ben gönder. <laughs> Asla ile biri değil. Dala e, eldiven. Hadi el. Uduzduk. Uduzduk. O kadar Ay. danıştık, o kadar danıştık. He. Vay yetirdi ha. <laughs> Aa başımız Ay. gitti. Daha danış danış tuzduk ya. Yes. Oy Sakaryalı eldiven aldı. ben gelirim. Gelir mi? Gelirim. Gelmiyor yemek get Yemeği yemeği yemeği. Harun'un